Kardeş çiçeği bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil tepelerin süslediği, kuşların şarkılar söylediği bir köy varmış. Bu köyde Elif adında bir kız çocuğu ve onun küçük kardeşi Kerem yaşarmış. Elif on yaşında, akıllı ve sorumluluk sahibi bir ablaymış. Kerem ise sekiz yaşında, neşeli ve biraz haylaz bir çocukmuş. İki kardeş birbirini çok severmiş ama bazen Kerem, Elif'in kendisine sürekli öğüt vermesinden sıkılırmış. Elif ise Kerem'in dikkatsiz davranışlarına kızarmış ama yine de hiçbir şey onların birbirine olan sevgisini azaltamazmış. Bir sabah anneleri kardeşlere seslenmiş. Elif, Kerem, bugün ormandan odun toplamanız gerekiyor. Ama dikkatli olun, birbirinize destek olun, tamam mı? Elif başını sallamış ve annesine, "Merak etme anne, Kerem'e göz kulak olurum," demiş. Kerem ise içinden, "Neden hep ablam beni kontrol ediyor ki?" diye düşünmüş. İkisi de sepetlerini alıp ormana gitmişler. Yol boyunca Kerem ormanda gördüğü her şeyi merak etmiş. "Abla, bu ağacın yaprakları neden kırmızı? Peki bu taş niye bu kadar yuvarlak?" Elif sabırla kardeşinin sorularını yanıtlamış. Biraz ileride rengarenk çiçeklerle kaplı bir açıklığa gelmişler. Elif burada odun toplarken Kerem de çiçekleri incelemeye başlamış. Aniden Kerem'in gözleri bir çiçeğe takılmış. Çiçek diğerlerinden tamamen farklıymış. Altın gibi parlayan yaprakları ve gökyüzü gibi mavi taç yaprakları varmış. "Abla, bak, bunu gördün mü? Ne kadar güzel bir çiçek," diye bağırmış Kerem heyecanla. Elif yanına gelmiş ve dikkatlice çiçeği incelemiş. "Bu çok özel bir çiçek olmalı," demiş. "Belki de büyülü bir çiçektir. Hadi bu çiçeği köyümüze götürelim." Kerem çiçeği dikkatlice tutmuş ama o sırada rüzgar birden sert esmeye başlamış. Çiçek Kerem'in ellerinden uçacak gibi olmuş. Kerem paniğe kapılmış. "Elif, yardım et. Çiçeği tutamıyorum." Elif hemen yanına koşmuş ve kardeşiyle birlikte çiçeği sıkıca tutmuşlar. Elif gülümseyerek, "Gördün mü? Bazen güçlü olmak yalnızca kaslarla değil, yardımlaşmayla olur," demiş. Eve döndüklerinde çiçeği en güzel saksıya koymuşlar ve adını kardeş çiçeği koymuşlar. O günden sonra çiçek evin en önemli köşesine yerleştirilmiş. Annesi ve babası bu çiçeği gördüklerinde çocuklarına şöyle demişler. "Bu çiçek sizin kardeşlik sevginizi temsil ediyor. Ona iyi bakın ve birbirinize her zaman destek olun." Kardeşler çiçeğe her gün birlikte su vermişler. Zamanla çiçek büyümüş, dalları evin dışına taşmış. Köydeki diğer çocuklar da bu çiçeği merak eder olmuş. Elif ve Kerem her birine çiçeğin hikayesini anlatmışlar. Bu çiçek kardeş sevgisinin bir sembolü. Eğer kardeşinize iyi davranırsanız ve birbirinize yardım ederseniz bu çiçek gibi büyürsünüz.
Yıllar geçmiş, Elif ve Kerem büyümüş ama kardeş çiçeği hala evlerinin bahçesinde parlamaya devam etmiş. Çiçek köyde kardeş sevgisinin sembolü haline gelmiş. Kim bir kardeşiyle tartışsa bu çiçeğe bakar ve kardeşliğin ne kadar değerli olduğunu hatırlarmış. Ve masal burada bitmiş ama kardeşlerin sevgisi hiç bitmemiş. Kardeş çiçeği bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil tepelerin süslediği, kuşların şarkılar söylediği bir köy varmış. Bu köyde Elif adında bir kız çocuğu ve onun küçük kardeşi Kerem yaşarmış. Elif on yaşında, akıllı ve sorumluluk sahibi bir ablaymış. Kerem ise sekiz yaşında, neşeli ve biraz haylaz bir çocukmuş. İki kardeş birbirini çok severmiş ama bazen Kerem, Elif'in kendisine sürekli öğüt vermesinden sıkılırmış. Elif ise Kerem'in dikkatsiz davranışlarına kızarmış ama yine de hiçbir şey onların birbirine olan sevgisini azaltamazmış. Bir sabah anneleri kardeşlere seslenmiş. Elif, Kerem, bugün ormandan odun toplamanız gerekiyor. Ama dikkatli olun, birbirinize destek olun, tamam mı? Elif başını sallamış ve annesine, "Merak etme anne, Kerem'e göz kulak olurum," demiş. Kerem ise içinden, "Neden hep ablam beni kontrol ediyor ki?" diye düşünmüş. İkisi de sepetlerini alıp ormana gitmişler. Yol boyunca Kerem ormanda gördüğü her şeyi merak etmiş. "Abla, bu ağacın yaprakları neden kırmızı? Peki bu taş niye bu kadar yuvarlak?" Elif sabırla kardeşinin sorularını yanıtlamış. Biraz ileride rengarenk çiçeklerle kaplı bir açıklığa gelmişler. Elif burada odun toplarken Kerem de çiçekleri incelemeye başlamış. Aniden Kerem'in gözleri bir çiçeğe takılmış. Çiçek diğerlerinden tamamen farklıymış. Altın gibi parlayan yaprakları ve gökyüzü gibi mavi taç yaprakları varmış. "Abla, bak, bunu gördün mü? Ne kadar güzel bir çiçek," diye bağırmış Kerem heyecanla. Elif yanına gelmiş ve dikkatlice çiçeği incelemiş. "Bu çok özel bir çiçek olmalı," demiş. "Belki de büyülü bir çiçektir. Hadi bu çiçeği köyümüze götürelim." Kerem çiçeği dikkatlice tutmuş ama o sırada rüzgar birden sert esmeye başlamış. Çiçek Kerem'in ellerinden uçacak gibi olmuş. Kerem paniğe kapılmış. "Elif, yardım et. Çiçeği tutamıyorum." Elif hemen yanına koşmuş ve kardeşiyle birlikte çiçeği sıkıca tutmuşlar. Elif gülümseyerek, "Gördün mü? Bazen güçlü olmak yalnızca kaslarla değil, yardımlaşmayla olur," demiş. Eve döndüklerinde çiçeği en güzel saksıya koymuşlar ve adını Kardeş Çiçeği koymuşlar. O günden sonra çiçek evin en önemli köşesine yerleştirilmiş. Annesi ve babası bu çiçeği gördüklerinde çocuklarına şöyle demişler. "Bu çiçek sizin kardeşlik sevginizi temsil ediyor. Ona iyi bakın ve birbirinize her zaman destek olun."
Kardeşler çiçeğe her gün birlikte su vermişler. Zamanla çiçek büyümüş, dalları evin dışına taşmış. Köydeki diğer çocuklar da bu çiçeği merak eder olmuş. Elif ve Kerem her birine çiçeğin hikayesini anlatmışlar. Bu çiçek kardeş sevgisinin bir sembolü. Eğer kardeşinize iyi davranırsanız ve birbirinize yardım ederseniz bu çiçek gibi büyürsünüz. Yıllar geçmiş, Elif ve Kerem büyümüş ama kardeş çiçeği hala evlerinin bahçesinde parlamaya devam etmiş. Çiçek köyde kardeş sevgisinin sembolü haline gelmiş. Kim bir kardeşiyle tartışsa bu çiçeğe bakar ve kardeşliğin ne kadar değerli olduğunu hatırlarmış. Ve masal burada bitmiş ama kardeşlerin sevgisi hiç bitmemiş.